E, K P S S için videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. E, tek çiftle ilgili e, çok istenmiş. Yani önceliğim o olmuş oldu bu sefer. E, liste kabarık arkadaşlar. Ben bir liste oluşturayım dedim. Kim ne istiyor diye. Liste bayağı bir kabardı. Ama elimden geldiğince her gün video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, takip edenler biliyor zaten. Her gün video yayınlıyorum. E, şu teklik çiftlikle ilgili sürekli sorulan neye dikkat etmeniz gerekiyor vesaire. Bir toparladım arkadaşlar. on veya on bir tane soru var burada. P D F'ini de açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Bir başlayalım arkadaşlar. Neymiş bu teklik çiftlik meselesi? Şimdi hangisi doğrudur veya bazen hangisi kesinlikle doğrudur gibi ifadeler geliyor. Şimdi burada en çok dikkat etmem gereken şey ne? Bakın bu iki tehlikeli. Şu an iki ile ben neyi çarparsam çarpayım arkadaşlar, çift bir ifade elde ederim. Yani ben şu an C hakkında bir şey söyleyemesem de iki C'nin çift olduğunu biliyorum. Peki iki C çift ise ben çift bir şeyden bir çıkartırsam ne olur arkadaşlar? Eğer çok zorlanıyorsanız kendinize örnek verin. Çift bir sayı sekiz olsun. bir çıkartın, bakın yedi. Yani siz teksiniz. O zaman siz şunu söyleyeceksiniz. Sizin çift sayınızdan biri çıkarttıktan sonra elde ettiğiniz şey tek oldu. Peki eşitliğin sağ tarafında tek bir ifadeniz var. Sol tarafında da A çarpı B var. İki sayının çarpımı tekmiş. Hangi iki sayının çarpımı tek olur? Zaten bu sayıların ikisi de tek olmak zorunda. Tekle tekin çarpımı tektir arkadaşlar. Aksi olmaz. Herhangi bir tanesi bile çift olursa sıkıntı yaratır. O zaman buradan ne söyleyeceğim? A ve B tek sayılardır arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Peki. Diğerlerini zaten söyleyemem. Çift diyemem. A çift B tek. Hayır. A eksi B tek değil arkadaşlar. A eksi B bakın tekten tek çıkarsa ne kalır? Tekten tek. Tekrar söylüyorum. Örnek verin kendinize. Tekten tek çıkarsa mesela üçten ne çıkartayım? bir çıkartayım. Bakın çift bir şey geldi. Hı. A artı B tekle tekin toplamı arkadaşlar çifttir. Bu da doğru değil. Peki devam ediyorum. Şimdi daima çifti istiyor. Daima bakın. Önemli. Daima çift olması. A çift bir sayıymış. Bunu da söylemiş bize. Peki tamam. Tamam. A çift bir sayıysa ben burada ne düşüneceğim? E, buradaki seçeneklerin hepsini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın e, şu ifadeye gözüm takıldı. A kare artı A. Siz şuradan hemen şunu düşüneceksiniz bakın. Ben burada A parantezini alırsam A artı bir değil mi? Yanında da artı birim var. Peki A çift bir sayıysa arkadaşlar, A çift ise E, örneğin iki ise iki çarpı üç bir fazlası. Ne olacak buradan arkadaşlar? Çift. Burası çift geldi. E, çift artı bir. E, buradan her türlü ne geldi arkadaşlar? Tek geldi değil mi? E, buradan her türlü tek geldi. O zaman bu olmadı. Peki A bölü iki. Şimdi A çift sayı doğru ama nasıl bir çift sayı bilmiyorum. E, dört bölü iki tamam çift bir sayıdır. iki. Fakat iki bölü iki yani eğer A iki ise iki bölü ikiden bir. Yani tek bir şey geldi. Kendi benden daima çifti istiyor. O zaman B'yi de elemek zorunda kaldım. Peki A parantezini alırsam A eksi bir bölü iki. Değil mi? Bakın burada başka ne var? Şurada parantezi alınmış yine. A çarpı A artı bir. Şimdi şunu söyleyebilirim zaten. E, A çiftti. Belki de iki idi. iki çarpı üç bölü ikiden bakın bu zaten yine tek geldi. İki tane seçeneğe düşürdünüz. Peki yine burada örnek vereyim. Bakın A iki ise hep ikiden gittik. iki çarpı bir bölü iki. Bakın yine gitti. bir. Bu da tek geldi. O zaman buradan A'nın e, küpünü aldığımda ve on altı çıkardığımda dörde böldüğümde daima çift bir sayı elde ederim. Kendi kendinize örnek verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yine iki verin. ikinin küpü sekiz değil mi? sekizden on altı çıkarttım. E, eksi sekiz bölü dört. Bakın eksi iki. Yine çift bir sayı geldi. Başka bir şey de verebilirsiniz. dört verin. altmış dört. altmış dört eksi on altı bölü dört ne geliyor? on dört, altı, sekiz, beş tane üç, kırk sekiz bölü dört. Yine çift geldi. Yani her türlü çift gelecek arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Şimdi hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi A buymuş, B de buymuş. A artı B toplamı tekmiş. Şimdi bunlar çok büyük sayılar olduğu için arkadaşlar yani e, toplayıp çıkartmayayım da hani direkt bunun çift olduğunu söyleyelim. Bunun da tek olduğunu söyleyelim. Çift artı tek. Her zaman nedir arkadaşlar? Tek sayıdır. Doğru yani. Toplayıp uğraşmayalım şimdi bir de. Bunlar doğru. B kare eksi A kare farkı tek sayıdır. Yani iki bin yirminin karesini almamızın anlamı yok arkadaşlar. Yani ben iki kare farkından düşünebilirim. B kare eksi A kare çarpanları ayırmayla ilgili de videoyu izleyin mutlaka. O güzel olmuştu. B eksi A, bir de B artı A. İki kare farkını nasıl açarım? Bir kere toplarım, bir kere çıkartırım. Peki ikisinin farkı. Bu ikisinin farkı bir de toplamı. Şimdi bunların toplamı zaten arkadaşlar tek bir şey, değil mi? Bunların toplamı tek bir şey. Bunların farkı yine tek bir şey. Tekle tekin çarpımı tektir arkadaşlar. O zaman bu da doğru yani. Değil mi? Bak, bunların toplamı tek, farkı yine tek. Tek dedik, buraya niye çift yazdık? Bunların toplamı tek, değil mi?
Tekle tekin çarpımı tek. Peki şuna bakalım. A çarpı B kare çarpımı tek sayıdır. ikiyi eledik mi? Şunu eledik. A zaten neydi? Çiftti. Arkadaşlar çiftle herhangi, yani çiftle kim çarparsanız çarpın çift olacak. Yani ben burada B'ye bakmasam da A'nın çift olduğunu gördüğüm anda A ile neyi çarparsam çarpayım çift olacak. O zaman tek değil çift demesi gerekiyordu. Doğru cevap D seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ediyorum arkadaşlar. Ön lisans sınavınıza kadar her gün video atacağım arkadaşlar. Mini denemeler de yayınlayacağım. Şu konular bir aradan çıksın da e, aklımda var yani şu anda otuz soruluk deneme yayınlayacağım mutlaka. E, X bir çift doğal sayı olduğuna göre. Şimdi X'in çift olduğunu söylüyor. Hangisi kesinlikle çifttir diye soruyor. Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar e, kesinlik bildirdiği için sıkıntı yaratıyor benim için. Mesela bakın x faktöriyel şu anda x yerine tamam iki koysam iki faktöriyel iki doğru. Bazılarınız buna çift diyor ama bunun e, olmayacak bir e, örneği var mı? Mesela x yerine x sıfır, sıfır çifttir. E, sıfır faktöriyel birdir. O zaman çift olmalı. Kesinlikle istiyor. Aksi olmaması lazım. Peki başka? Yani örnek verin kendi kendinize. Şimdi sekizi tamam ikiye bölersem dört olur. Fakat sekizi örneğin sekize bölersem bakın bir oldu. Yani buradan kesinlikle çift gelmedi. Peki başka var mı? Aksilerini gösteriyorum ama dört mesela bakın dört üzeri tamam iki dersem on altı çift bir sayı. Fakat dört üzeri sıfır ne? Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Üslü sayılara da mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Buradan tek geldi yani çiftliği bozmuş oldum. Peki bu da zaten neydi? sıfır koyarsam bakın üç üzeri sıfır bir artı sıfır bakın bir sıkıntı. Bu neden oluyor? Bakın x parantezini alırsam x üzeri üç artı bir. Şimdi ben x'in zaten çift olduğunu en başından garantilemiştim. X çiftse çiftle neyi çarparsam çarpayım çift olmak zorunda. O zaman demek ki cevap ne geldi arkadaşlar? D seçeneği geldi. Peki devam ediyorum. Şimdi daima bakın daima tek sayı istiyorum. Yani herhangi bir tane bile aksi çıkarsa onu almayacağız. Peki A ve B birer doğal sayı. E, sayısının tek oldu. Bakın burada hemen şunu, şunu görmemiz lazım. Yani uyanıklık yapmamız lazım. Bakın A kare artı A'yı A parantezine alırsam A artı bir gelir. Yanında da bir tane ne var bakın? B var. Yanındakini ayrı yazalım. Peki ben şunu biliyorum arkadaşlar. Ben şunu biliyorum.
Bu sayılar ardışık oldukları için A ve A artı bir. Örneğin biri, biri tekse diğeri çift olmak zorunda. Değil mi? Mesela burası bir ise burası iki olacak. Peki bu çiftse bu tek olmak zorunda. Örneğin iki verin üç olacak. Peki bu durumda B'ye ne olacak? Şimdi bu ifadenin komple hepsi tekmiş diyor. Peki eşittir tek dememiz lazım. Hepsinin tek olmasını istiyorum. Peki bakın burası tekle çiftin çarpımı. E çiftle tekin çarpımı her türlü şu an burası ne geliyor? Şurası çift geliyor. Çiftle neyi toplarsınız tek olur. Çiftle teki toplarsanız tek olur. Değil mi? Örneğin kendinize verin. sıfıra bir bakın. bir. O zaman B her türlü tek olmak zorunda. B tek olmak zorunda. Ama A için bir şey söyleyemiyorum. Değil mi? A tek de olabilir, çift de olabilir. Peki B için bakalım. A artı B. Şimdi tekrar söylüyorum. Ben B'yi her türlü tek olduğunu biliyorum. Fakat A tek de olabilir. Tek de olabilir. A çift de olabilir. E, teklik çiftlik durumu değişiyor. Tekle tekin toplamı çift. Tekle çiftin toplamı tek. O zaman bundan daima gelmiyor. Bir gitti. A çarpı B. Bakın B zaten tek. B her türlü tek. E, fakat A değişiyor. A çift de oluyor, tek de oluyor. O zaman bu da olmalı. B üzeri A. Arkadaşlar B tek. Tekin her kuvveti, her kuvveti nedir? Tektir. O zaman yalnız üç her zaman doğru. Tekrar söylüyorum arkadaşlar bakın. E, uzatmış gibi oluyorum ama şimdi A kare artı A'yı görüp hemen uyanıklık yapmanız gerekiyor. Burada ortak çarpan parantezini alacaksınız. A parantezini alırsanız A artı bir gelir burası. Ben A'ya tek dersem A artı bire çift derim. A'ya çift dersem A artı bire tek derim. Çünkü bir fazlası. Ardışık sayılar. Ardışık sayıların çarpımı her zaman çifttir. Şimdi burası her daim çift gelirse çiftle teki toplarsam ancak tek gelir. Kendisi bana tek olsun diyor. O zaman B her türlü tek. B'nin yani tekin her kuvveti tektir arkadaşlar. O zaman doğru, doğru cevap buradan C geldi. Peki devam ediyorum. Teklik çiftlik meselesi arkadaşlar aslında sandığınız kadar zor değil. E, sadece ufak e, gözden kaçırıyorsunuz. Mesela sıfır faktöriyelin bir olması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. bir faktöriyelin e, bir olması gerektiğini bilin. Her sayının, her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Yani bu sıfır sizin işinizi bozuyor aslında. O sorulara bir dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bu soruya bakalım arkadaşlar. Burada ne demiş? Şimdi Her zaman çift, her zaman çifti araştırıyormuşum. E şimdi benim tekrar şunu söylememe e, ihtiyacı duydum. Yani e, Z'nin hakkında ben bir şey bilmesem bile dört Z çifttir. Bak ben bilmiyorum Z'nin ne olduğunu ama dört ile bir şey çarptığımda çift olur. Peki e, iki de çift zaten. Çiftle çift, çiftin toplamı <laughs> söyleyemedim. Çiftle çiftin toplamı çift gelecek. Eşitliğin bu tarafında çift var. Peki x artı beş y eşittir çift. Peki o zaman şunu söyleyelim. Zaten burası ne? Burası ne? Burası ne? Yani beş tek. Eğer y tek ise tekle çiftin toplamı çift olmaz. O zaman y eğer tek olursa, y eğer tek olursa x de tek olmak zorunda geldi. Peki y eğer çift olursa, üste yazıyorum. Y çift olursa x'in de çift olma zorunlu oldu. Çünkü çiftle çiftin toplamı çift geldi. Peki o zaman şöyle bir durum oldu. Şöyle bir durum oldu. X çift ise y de çift. X tek ise y de tek. Ya bakıyorum şıklara. Bakın x ile z'nin çarpımı diyor. Ya bu çift olmak zorunda değil ki. Bakın bu tekle tekin, tekle tekin çarpımı tek. Olmadı. Şimdi bu arada z hakkında ben hala bir şey söyleyemedim değil mi? Z tek de olur, çift de olur. Yani z hakkında hiçbir şey bilmiyorum değil mi? Bakın z hakkında bir şey bilmiyorum. Bakın burası ne? iki z. iki ile bir şey çarptığımda çift olur. O zaman burası çift. Çiftle x'i topluyorum. Ya x değişken. X'in ne olduğunu bilmiyorum. Ya çift ya tek. O zaman bunu da bilmiyorum. Peki x artı y. Bakın x artı y zaten bakın x çiftse o da çift. X tekse o da tek. O zaman bu ikisinin toplamı çift olmak zorunda arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. A'ya da bakıyorum. Z hakkında bir şey bilmediğim için soru işareti. X zaten yine o da değişken. Hiçbir şey kesinlik yani kesinlik bildirmiyor. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar güzel sorular. Zaten böyle sorular soruyorlar aslında. Peki hangisi daima çift sayıdır diye sormuş. Böyle olduğunda arkadaşlar kesirli olduğunda siz içler dışlar çarpımı yapın. İçler dışlar çarpımı. iki x eksi üç y eşittir. Ne diyeceksiniz? beş z. E tamam da yani burada şimdi ben e, iki x'i, üç y'yi, beş z'yi şimdi bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? Bakın iki x'in çift olduğunu biliyorum. O zaman ben x'i, iki x'i yalnız bırakayım. Bunu bu tarafa atalım. iki x eşittir beş z artı üç y. Tekrar söylüyorum. Şimdi bu adamın çift olduğunu bildiğim için yalnız bırakmaya çalıştım. Bu adam şimdi çift oldu. Buna göre diğerlerine bakacağız. Bu çift. Çünkü ikiden dolayı, x'ten dolayı değil. Sen x'i bilmiyorsun ama iki x'in çift olduğunu biliyorsun. Şimdi burası çift oldu. Eşittir. beş zaten tek bir sayı. üç zaten tek bir sayı yani önemsiz. E, Z tek ise bu da tek.
Z çift ise bu da çift. Daima çift istiyor. Şimdi şıklara bakalım. Şıklara bakalım. X, Y, Z toplamı. Bak Z ile Y değişken. Z ile Z mesela nerede? Z dedik, X işaretledik ya. Z tek ise, tamam mı? Z tek ise Y de tek olmak zorunda. Ama X'i ben bilmiyorum. X'i bilmiyorum. Elendi. X hakkında bir şey bilmiyoruz. Bakın X hakkında bir şey bilmiyoruz. Eledim. X hakkında bir şey bilmiyorum. Eledim. X hakkında bir şey bilmiyorum ama dört X hakkında çift olduğunu bilirim. dört ile bir şey çarp-, çarptığında çift olur. Peki Y ne? Y ya tek oluyor ya da çift oluyor. Değişken. Peki Y, Y. Şimdi Y tekse, Y tekse beş Y de tek. Peki Z tekse üç Z de tek. Tekten tek çıkarsa, şimdi buraya sıfır demeyin. Tekten tek çıkarsa örneğin yediden beş çıkarsa iki. Çift. Tekten tek çıkarsa çift kalır. Tamam mı? Burası çift. Çiftle dört x. dört x de zaten çift bir şey. Çünkü dört ile neyi çarparsam çarpayım çift olacak. O zaman burası da çift. Çiftle çiftin toplamı daima çift sayıdır arkadaşlar. O zaman cevap ne geldi? E seçeneği geldi. Peki burada devam edelim o zaman. Şimdi burada ne diyor? Bakın bu soru çok güzel bir soru. Hemen bakalım. Ee, özellikleri sağlamaktadır diyor. Hangileri tek sayıdır? Şimdi A çift sayısı, hemen tablo oluşturun. Hemen A, B, C. A çift ise yazalım. A yerine çift yazalım. A çift ise B ve C sayılarından her ikisi de tekmiş. Tek, tek. A tek sayıysa, A tek sayıysa uzatalım. B de tek sayıdır. Tamam. B ile C'den en az biri çift sayıdır. E, şimdi en az biri çift sayıysa B'ye tek dedi adam. O zaman buraya çift yazmam lazım. Peki sıkıntı ne oldu şimdi? Sıkıntı şu, kendi kendiyle çelişti. En az biri çift sayıdır diyor. E, B ile C'ye bakıyorum. B ile C'den bir tanesi çift. Tamam ama burada yok. Bak tek tek. Ben çift istiyordum bir tanesini. O zaman birinci ihtimaliniz yok oldu. Orayı attınız. O gitti. Çünkü bakın burada tek tekti. İstemiyorum. Ben tek ve çift. En azından bir tanesini çift istiyorum. Peki o zaman tamam. alta göre yapacağız yani demek ki. Şimdi A tekmiş. Tekmiş. B neymiş? B yine tekmiş. Tek de tekin toplamı çifttir arkadaşlar. Gitti. A tekmiş. C neydi? C çiftti. Tekle çiftin toplamı tektir. B tekti. C çiftti. Tekle çiftin toplamı tektir. O zaman cevap iki, üç E seçeneği. Tekrar söylüyorum.
Verdiği şöyle şeyleri yazdım. A çift sayısı B, C sayıları her ikisi tektir. Bakın tek tek. A tekse B tek, A tekse B tek. B ile C'den en az biri çift. Ya B ile C'den en az biri çiftse e, bu ihtimal yanlış bir ihtimal diyor. Birincisini alma. Tablonun ilk sütununu alma diyor. O zaman alttaki sütun bu doğru. O zaman bunu buraya uyarlıyorsunuz. A'nın tek, B'nin tek, C'nin de çift olduğunu bilip bunları düzenliyorsunuz arkadaşlar. Peki devam ettim. Şimdi her zaman çift sayı araştırıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. E, bu ifade tekmiş. Arkadaşlar bu ifade tekmiş. İki sayının çarpımı tekse bu iki sayı da tek olmak zorunda. Bu da tek, bu da tek. Tamam. Şimdi hemen düşünelim. Hemen düşünelim. Bakın A artı dört B ve B artı C. Bakın bu ifade tek gelecek. Bu ifade de tek gelmek zorunda. Peki ben şunu görüyorum. dört B. dört B çifttir. Bakın dört ile bir şey çarptığınızda çift olur. Bu çiftse e, çiftle neyi toplarsam tek olur? O zaman ben buraya tek diyeceğim. A'nın tek olduğunu düşüneceğiz şimdi. A tek. Burası çift. Peki başka? A tek. Burası çift. B ve C'yi bilmiyorum ama ikisinin toplamının tek olduğunu biliyorum. Değil mi? Mesela B tek ise ve çift ise ayrı ayrı düşüneceğiz. Bakın B tek ise C çift olmak zorunda. B çift ise C tek olmak zorunda. Neden? Bu ikisinin toplamı tek olsun. Her zaman çift istiyorum. Şimdi garanti olan ne oldu bakın? A tek sayı. A tek. B değişken, C yine değişken. A tek bir sayı. B değişken dedik. Değişken dedik. B ya tek olacak ya çift olacak. Peki A ve C'nin çarpımı, B ve C'nin çarpımı. B yerine, şimdi B yerine tek yazarsam C yerine ne yazmam lazım? Çift. B yerine çift yazarsam, B yerine çift yazarsam C yerine tek yazmam lazım bakın. Çiftse tek. Her türlü, bir dakika, çiftse tek. Şimdi her türlü ben ne yaptım? Tek çift, çift tek. Her türlü bunların çarpımı çift geldi. Mecburen bakın B ve C zaten bakın biri tekse biri çift. İlla ki bir tanesi çift geliyor. O zaman çarpımlarınız da sizin ne olacak? Çift olacak. O zaman burası kesinlikle çift. Bir yanlış, iki doğru. A çarpı C. A'ya kesin tek dedik. C hakkında kesin bir şey söyleyemiyordum. Ya çift ya tek. O zaman burada kesinlik yok. Doğru cevap B seçeneği geldi arkadaşlar. Peki bir tane daha olması lazım. Heh. Aynen öyle. Devamı yok. Buna bakalım. Bu da güzel bir soru. Kesinlikle arkadaşlar doğru olanı soruyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu birazcık yaklaştırılsın mı? Şöyle yapsam. Hı.
Birazcık yakla-, uzaklaştıralım değil mi? Şöyle daha iyi göreceksiniz. Tamam. Şimdi kesinlikle doğru olanı sormuş arkadaşlar. Şimdi kesinlikle doğru olması için yine ben kesirli ifade gördüğüm için ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Yapayım. Bakın x, y artı on üç eşittir beş z çarpı iki bin on sekiz. Şimdi ben ne görüyorum arkadaşlar? iki bin on sekizin çift olduğunu görüyorum. E bu taraf sağ taraf yani çift geldi. Bu taraf çiftse bu taraf da çift olmak zorunda. Peki bitmek üzere. Burası tek bir sayı. Şimdi bu tekse arkadaşlar tekle neyin toplamı çift olur? Bu tekse tekle neyin toplamı çift olur? Kendinize bunu soracaksınız. Tekle neyin toplamı çift olur? Tek arkadaşlar. O zaman X ve Y'nin çarpımı, X ve Y'nin çarpımı tekse X tek, Y de tek olmak zorunda. Tekle tekin çarpımı tek. O zaman X ve Y tek sayılardır. Doğru cevap E seçeneği arkadaşlar. Güzel soruymuş. Umarım soru görünmüştür. Bazen e, kırpılıyor. Şu kısım görünmüyor. Kesinlikle doğrudur kısmı. Peki. Burada noktalıyorum arkadaşlar. E, teklik, çiftlikle ilgili de güzel sorular toparladığımı düşünüyorum. Bunları iyice sindirin. Yani soru kaçırmazsınız bence. E, yani sınavınıza kadar arkadaşlar konuların hepsinden e, olmasa da e, elimden geldiğince hepsini tamamlamaya çalışacağım yani. Mini denemeler de yayınlayacağım. Şu an toparlıyorum soruları. E, deneme e, şeklinde soruları e, yükleyeceğim yani. Hep beraber çözelim arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.